Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 28 Haziran 2025 Cumartesi güncel döviz kurları ile karşınızdayız. Amerikan doları alış 39 lira 71 kuruş, satış 39 lira 88 kuruş. Euro alış 46 lira 34 kuruş, satış 46 lira 65 kuruş. İsviçre frangı alış 49 lira 08 kuruş, satış 49 lira 81 kuruş. İngiliz sterlini alış 54 lira 08 kuruş, satış 54 lira 71 kuruş. Japon yeni alış 0 lira 27 kuruş, satış 0 lira 27 kuruş. Suudi Arabistan riyali alış 10 lira 44 kuruş, satış 10 lira 60 kuruş. Avustralya doları alış 25 lira 41 kuruş, satış 25 lira 96 kuruş. Kanada doları alış 26 lira 63 kuruş, satış 29 lira 10 kuruş. Rus rublesi alış 0 lira 45 kuruş, satış 0 lira 54 kuruş. Azerbaycan manatı alış 22 lira 06 kuruş, satış 23 lira 72 kuruş. Çin yuanı alış 5 lira 04 kuruş, satış 6 lira 02 kuruş. Romanya leyi alış 8 lira 31 kuruş, satış 9 lira 76 kuruş. Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi alış 10 lira 16 kuruş, satış 11 lira 40 kuruş. Bulgar levası alış 21 lira 92 kuruş, satış 24 lira 10 kuruş. Kuveyt dinarı alış 124 lira 65 kuruş, satış 133 lira 06 kuruş. Her gün döviz fiyatlarından haberdar olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.